Evet arkadaşlar merhaba. yirmi dört Şubat iki bin yirmi bir gündüz programıyla beraberiz. Happy Valley Hong Kong öğleden sonra başlıyor arkadaşlar. Sabahın köründe değil bu sefer Hong Kong programı. Arkadaşlar Vaal ile ilgili de size şunu söyleyebilirim. E, tabii ki biz bir tahmin grubuyuz. Tahminlerimizi yapıyoruz. Orada en yüksek ganyanlı atı da Oksana'yı da verdik size, gördünüz. Sondaki tekimiz de geldi. Diğer safkanları e, sizler bulanlar kazanmıştır altılıyı. Bulamayanlar e, hala bakıyorum <laughs> bize onu vermedin, bunu vermedin. E, önemli değil. Biz görevimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Happy Valley'de de bugün iki tane bankolu bir programımız var. Ee, burada birinci koşuyla plase başlıyor. Plasemiz hemen onunla ilgili de zor bir koşu bu açıkça söylemek gerekirse. Yani yedili plase oynamak ne kadar e, tabii ki hoş bilemiyorum ama biz e, bu konuda yorum yapmayalım. Oynayan arkadaşlara başarılar diliyorum ve dört tane de safkanı burada mecburen vermek zorundayız. Siz seçeceksiniz. İlk atımız bir numaralı Good Days. Burada John Moran'ın bindiği. İkinci atımız altı numaralı Shine A Lot, Zac Purton. beş numaralı Wonderwind, Leung ve son olarak da on numaralı Fortune Patrol. Bunların hepsinin ilk ikiye girme ihtimalleri var. Diğer ikisi diğer ikisini dışarıda atabilir. Dikkat ol-, dikkatli olmakta yarar var arkadaşlar. Burayı bir, altı, beş, on şeklinde geçiyoruz. Bu handikap mücadeleyi arkadaşlar. Evet. Şimdi altılı ganyana gelelim. Altılı ganyanda tatlı bir e, gün bugün. İnşallah rast gelsin diyelim. E, burada sürprizden ziyade favorilerin ağırlıkta olduğu bir gün olabilir. Eğer favoriler düşerse çok iyi verir tabii, onu söyleyeyim size. Evet, e, ilk ayak ikinci koşu handikap kırka altmış. üç ve yukarı İngilizler, e, mücadele bin altı yüz elli metre çim pisti olacak. dört tane safkan var burada size tavsiye ettiğimiz. dört numaralı Right Honorable, Chadwick'in bindiği ilk atımız. iki numaralı Brave King, K S Long'un. beş numaralı Super Bella, John Moreira ile ve altı numaralı King Dragon, e, Zac Purton'un arkadaşlar. Bu ayağa A G F oranlarına göre sizlerin de at ilave etmeniz e, doğaldır, mümkündür. Umulmadık bir at da burada gelebilir. Zor bir ayak bu. dört, iki, beş ve altı şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. Ve sizlerin de atı varsa mutlaka ve mutlaka bu ayağa ilave etmenizde yarar var arkadaşlar. Evet. Şimdi üçüncü koşuya geçelim. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçiyoruz. E, burası da e, çok böyle e, rahat bir ayak değil. E, burada da beş tane safkan öneriyoruz. dokuz atın beşini öneriyoruz arkadaşlar.
İlk atımız yedi numaralı Sunshine Warrior, João Moreira'nın bindiği. Bakın seksen beşe yüz on handikap bu arada. Gerçekten kaliteli safkanlar var. E, handikap mücadele olmasına rağmen klas, klası yüksek bir e, koşu bu. Evet, ilk atımız yedi numaralı Sunshine Warrior, João Moreira ile. İkinci atımız üç numaralı Star Sunshine, C Y Ho. dokuz numaralı Magnificent H T M O ile. dört numaralı General's Delight, Shotwick ve son olarak da iki numaralı Fast Most Furious, Zac Purton'un arkadaşlar. Bu kadar at yeterli buraya. yedi, üç, dokuz, dört ve iki şeklinde burayı geçiyoruz. Tabii ki bakın yani burada A G F oranlarına göre kaçırdığımız bir şey varsa onu da size ilave edebilirsiniz. Bu iki ayak, yani ikinci koşu ve üçüncü koşu biraz e, sıkıntılı arkadaşlar. Dikkat diyorum ben size. Bir de son ayakta da isterseniz ilave edebilirsiniz. Evet. Şimdi dördüncü koşuya geçelim. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. Burada handikap mücadele altmışa seksen handikap puanları olan safkanlar e, buluşmuşlar. En yüksek yetmiş sekiz, en düşüğü altmış gördüğünüz gibi. bin metre çim piste çıkacaklar. Bir sürat koşusu olacak bu. Hemen çıktığı gibi bitirmek isteyeceklerdir. Arkadaşlar burada e, normal şartlar altında birçok kişi çok at yazacak tabii. E, tabii normaldir bu. Yazılabilirsiniz de. Ama burada biz bir atı sadece banko olarak önermek istiyoruz. O da grubun üstünde olan South Special iki numara João Moreira'nın bindiği banko olarak bunu önermek istiyoruz size. E, tabii ki Temmuz'dan beri koşmamış atlar var. Onu söyleyeyim. E, yani gözünüz oraya kaçabilir. İlla e, o atı yazmak istiyorum diyebilirsiniz. E, ama e, dikkat diyorum ben size arkadaşlar. Soul Special işlerinde en fazla e, kaliteli olan safkan ve artık onun da kazanma zamanı geldi. Üzerine de e, en iyi jokey biniyor. Hong Kong Happy Valley'in bence kralı bu João Moreira'ya. E, burayı banko olarak geçtik. Evet. Beşinci koşuya geldiğimiz zaman altılı ganyanın dördüncü ayağı kırka altmış handikap e, puanına sahip safkanlar burada beraber olacak. Gördüğünüz gibi e, miktarlar, ikramiye miktarları çok yüksek. yetmiş üç bin beş yüz yirmi lira sadece birinciye verilen ikramiye. E, üç ve yukarı İngilizler arkadaşlar. Evet, baktığımız zaman burada bu on iki tane safkan içerisinde de bir tane safkan sürdürek e, burada favori. Zaten bunu da e, muhtemelen tüm dünyanın favorisi olacaktır. bir on beş ya da bir yirmi gibi e, bir e, favori puanıyla günün e, net bir bankosu bu. iki numaralı My My My, Kevin Teton'un bindiği safkan günün diğer bir net bankosu bize göre diyoruz. Evet, altıncı koşuya geçtiğimiz zaman da burada e, seksen beşe yüz on, iki yüz yirmi bin dolar toplam ikramiyenin, özür dilerim, birinciye verilen ikramiyenin olduğu bir zannedersem üç buçuk milyon Hong Kong e, dolar olması lazım. Evet. üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. Bu klas bir mücadele gerçekten e, çetin bir mücadele olacak bu. Arkadaşlar burada üç tane at veriyoruz. üç tane atın da e, dışına çıkacağını pek düşünmüyoruz. E, baktığımız zaman beş numara Grateful Heart Zac Purton'la arkadaşlar ilk atımız. dört numara Explosive Witness Kevin Teton'la ikinci atımız ve altı numaralı Gold Chest Tony Piccone ile de üçüncü atımız arkadaşlar. Burada bu üç tane safkanın dışına kolay kolay çıkacağını düşünmüyoruz arkadaşlar. Tabii ki sizlerin atı varsa da mesela burada Alexis Badel'in bindiği bir safkan var. Ee, yani bu grubun biraz altında kalıyor. Ama bu Alexis Badel bir yakacak bir, bir gün birim canımızı. Bakalım nerede. Burayı beş dört altı geçiyoruz. Böyle sürpriz düşünenler bu ayağa bu dokuz numarayı da ilave edebilirler. Evet, şimdi son ayağa geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son ayaktayız. Son ayakta da e, dört tane atımız var. yedinci koşu Handikap kırka altmış bin iki yüz metre çim pistte üç ve yukarı İngilizler. Arkadaşlar burada dört tane safkan öneriyoruz ama bu ayağa da A G F oranlarına göre bakın. Ona göre burada on numaralı Courageous Dragon Kevin Teton'la ilk atımız. dört numaralı Mudita Hamelin'le. altı numaralı Happy Profit Zac Purton'la ve son olarak da bir numaralı Colonel e, Wong'la arkadaşlar. Günün sürprizini yapmaya e, müktedir bir safkan bu. Burada böyle e, bizim vermediğimiz bir on bir numara var mesela. Hani vermediğimiz derken bizim tablomuzda bunu göremeyeceksiniz ama ben size yeri olanları bu atı da yazmanızı, hatta on iki numara dahi burada e, yazılmasında yarar olduğunu söylüyorum ama bu Courageous Dragon biraz on numarayı biz ilk at veriyoruz burada. E, bu da bana göre alternatif bir banko niteliğinde bir safkan olacaktır burada. Dediğim gibi A G F oranlarına göre size bakın. Burayı on başta olmak üzere dört, altı ve bir şeklinde, e, geçiyoruz arkadaşlar. Tabi burada iki dahi bu Alexis Badel bugün bir, bir şey yapacak. Yani onu söyleyeyim size, çok formsuz. E, bizi gerçekten yüzümüzü kara çıkarttı. E, ne zaman sürekli tek tek oynasak ona e, yani gelemedi bu aralar. Ama bu sefer de böyle kenardan kenardan ya hala böyle kazanmamaya devam edecek ya da burada bizi bugün sürpriz atlardan bir tanesi getirip yakmaya çalışacaktır. Dikkat diyorum arkadaşlar Alexis Badel'in bindiği atlara. Evet. Arkadaşlar bugünlük de e, Happy Valley ile ilgili Bilgilerimiz burada sona eriyor. Ee, yeni üye olan arkadaşlarımıza tekrar hatırlatıyoruz. Yurt dışı at yarışları tahminlerimiz yirmi dört saat evvelden T J K'nın açıkladığı A G F oranları olmaksızın yapılıyor ve kanalımıza yayınlanıyor. Tek vermediğimiz koşularda gün içinde A G F oranları yüksek favori atları sizin kendinizin kuponlarınıza eklemesini tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bu arada tüm bunlara web sitemizden w w w nokta markspor tahmin nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Bunun için de yapmanız gereken tek şey burada üye ol butonuna basarak ad, soyad, kullanıcı adı ve geçerli bir e-mail adresiyle, e-posta adresiyle, e, aktif etmeniz. E, sizin aktivasyon e-mailinizi e-postanızı açarak onaylamanız gerekiyor. Ve böylelikle rahatlıkla aktivasyon olduktan sonra kullanıcı adı ve parolanızla web sitemizden yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Happy Valley ile ilgili söyleyeceklerimiz burada sona erdi. Ee, yani inşallah, e, her şey, e, gönlünüze göre olsun diyelim. Oynayan tüm arkadaşlara ki biz bu, e, altılı oynamayı planlıyoruz. Duruma göre belki misli daha yapmayı planlıyoruz. E, Happy Valley'de şansımız yaver gidiyor. İnşallah bugün de öyle olur. Her şey gönlünüze göre olsun arkadaşlar. Bol şanslar.